Evet arkadaşlar, canlı yayında mısınız diye soruyorlar. Yayın ne zaman diye soruyorlar. Aslında yayını akşam evde yapacaktım. Dışarıda oturduk bir yerde. İşte maça da işte böyle bir cep telefonundan bakmaya çalıştık. Seyredebildiğimiz kadar, internetin çekebildiği kadar. Bari şimdi hazır yoldayken arabada yayını yapalım dedik. Sizlerle biraz konuşalım. Evet, herkes tabii üzgün. Selam Ata. Yayını YouTube'dan yapıyorum. Bugün de üzüldük çok şükür diyor Gökmen Aydoğan. Selam Arda. Beytullah Hocam selam. Evet, olmuyor olmuyor diyenler de var. Valla ben başta şöyle attım. Hani hadi Beşiktaş yeniliyor size ne oluyor diye. Onu niye attım? Söyleyeyim. Ben bu son 3-4 maçtır hakem olaylarını çözemiyorum. Daha doğrusu Beşiktaş bu sezon için hakem olaylarını çözemiyoruz. Zaten Beşiktaş kötü gidiyor. Zaten Beşiktaş'ta durumlar karışık. Beşiktaş'ta seçim oluyor. Beşiktaş'ta şu oluyor. Beşiktaş'ın taraftarı zaten üzgün. Beşiktaş'ın zaten kendi oynadığı oyun taraftarı mutlu etmiyor. Deplasmana giden taraftar üzgün. Buna rağmen bu takımı deplasmanda yalnız bırakmıyorlar. Hayır, hakemlere ne oluyor? Hani neyin hesabıdır bu? Yani Rebic'in Aşil tendonuna basmadan tutun. Efendim geçen haftaki penaltı pozisyonları. Efendim bu haftaki penaltı. Yani ne oluyor? Hani tamam diyelim hakem operasyonu, ilk yapılan hakem operasyonu arkasındaki kulüplerden biri Beşiktaş. Ki hangi kulüp yapmışsa eline emeğine sağlık diyorum. Bak bu kadar net. Yani şu günleri gördükten sonra eline emeğine sağlık diyorum. Ben demiyorum ki yani hakemlere yapılan şiddet falan. Ben bunlarla ilgili bir şey demiyorum. Hakemlerin hedef gösterilmesiyle ilgili asla ve asla. Ama artık o dünyanın da bunu bir kere en başta hakemlerin istemesi lazım. Bu işi çok iyi yapan hakemlerin istemesi lazım. Artık bu dünyanın, bu hakemlik dünyasının değişmesi lazım. Ve artık bu akraba bağlantılarının bitmesi lazım. Beşiktaş halen ve halen Metin Tokat'ın hani ne diyeyim Sorun yani Metin Tokat problemini yaşıyor abi. Yani tokat olayını yaşıyor abi hala. Yani o topa vurulan tokat devam ediyor hala. Abi bu nedir? O zaman demek ki benim fikrim şu. Bu hakemlik dünyasının içerisinde hadi Ahmet Nur Çebi gitti, o gitti. Halen niye devam ediyor? Herkes dedi ya gitti işte artık hakemler Beşiktaş'ta uğraşmaz falan diye. Aslında Ahmet Nur Çebi ile sorunları falan diye. O zaman insanların aklına şu geliyor. Demek ki bu futbolun içerisindeki bazı kişilerin sorunları şahıslar değil, kulüp o zaman. Sizin demek ki Beşiktaş kulübüyle ilgili bir sorununuz var. Sizin hedefiniz Beşiktaş arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani ben öyle anlıyorum. Sizin hedefiniz Beşiktaş. Öyle düşünüyorum. Ya bilmiyorum. Bence Beşiktaş'ın mevcut yönetimi, Beşiktaş'ın bundan sonraki yönetimlerinin ilk ama ilk uğraşacağı sorun Türk futbolunun içerisindeki karanlık denizlerindeki o yapılar. Bak o yapılar. İşin bu tarafı en önemlisi. Yani Feyyaz Uçar'ın maçtan sonra yaptığı açıklamalar bence en önemlisi bu. Yani bu açıklamaların etrafında tüm Beşiktaş camiası bir kere birleşmesi lazım. Yani orada nasılsa işte efendim Beşiktaş taraftarının hedefinde yönetim var. Biz Beşiktaş'a vurmaya devam edelim diyenler iyi düşünsün. Bir kez daha düşünsün. Ben Beşiktaşlıyım. Ben bu camiayı çok iyi tanırım. Ben bu kulübü çok iyi bilirim. Bir kere daha düşünsünler arkadaşlar. Şimdi böyle bir sorunumuz oluyor. Araba hareket ettiğinden dolayı arkadaşlar. <laughs> Çok pardon. Evet. Bir kez daha düşünsünler değerli dostlar. Şimdi gelelim işin transfer tarafına. Tabii her kötü sonuçtan sonra taraftar transferi sorar. Bak, her kötü sonuçtan sonra taraftar transferi sorar arkadaşlar. Haklıdır da. Hani hazırdır derler. Hani iş bitiyor derler. Bu konuda bir kere haklı. Her kötü sonuçtan sonra.
Tabii bu sorun ne Santos'un ne işte demek ki bir sürü hoca geldi gitti değişmiyor. Bir sürü sorun var değişmiyor. Demek ki arkadaşlar başka sorunlar da var. Takımın ben söylüyorum. Ben bunu birine sordum, birilerine sordum. Ciddi derecede takımın kondisyon sorunu var arkadaşlar. Bakın ciddi derecede. Takımın kondisyon sorunu var. Takımın pozisyon sorunları var. İşte gelecek olanlar var. Afrika Kupası Abubakar. Birincisi bu Afrika Kupası kulübe çok zarar verdi. Söyledik. Yani en sıkıntılı dönemde 4 tane oyuncun yok. Söyledik. Bu birincisi. Hadi Afrika Kupası'ndan dönenler dönüyor. Hadi transfer döneminde de son haftalara giriyoruz. Son dönemlere, son günlere giriyoruz. Ben bu konuyla ilgili tabii transfer dönemi bittikten sonra yorum yaparız. Ama sizler tepkinizde haksız sayılmazsınız, onu söyleyeyim. Benim pozisyonum sizlerden biraz daha farklı. Ben bu transfer dönemi çünkü bakarsınız yarın isimler gelir. Oo, helal olsun yönetim. Bak bütün basını atlattın. Ne oldu ey basın falan derler. Bak, derler. O yüzden bir gazeteci olarak, yorumcu olarak bizim beklememiz lazım. Ben hani transferde başarısız olsunlar da efendim sallayayım falan o anlamda söylemiyorum. Ben transfer döneminin bitmesini beklemek zorundayız. Bizler beklemek zorundayız daha doğrusu. Bakalım yönetimin mutlaka bir planı vardır. Bunların hepsi konuşulmuş, edilmiş diye. Onları beklemek zorundayız. Şurada sayılı günler kaldı. Ama bence burada en önemli nokta Beşiktaş yenilir ama bazılarının özellikle hakem performansı size ne oluyor derim. Murat Alpatlı, iyi akşamlar, iyi yolculuklar hocam. Neredeyse 50 yaşında bu kadar kötü bir dönemi görmedim diye Ercan abi yazdı. Ercan Taner. Yani adamın ömrü geçti herhalde futbolda. Hayatımda gördüğüm en kötü Beşiktaş diyor. Yani Ercan abi yazdı ya. Beytullah gördüm mesajını. Vedat Özdemir Kerem Atakan diyor. İbrahim Hasar. Bekliyoruz abi ama umarım boşa beklemeyelim. Serdar abi yine yönetimi eleştirmiyorsunuz. Transfer dönemi bitmeden ben bir şey demeyeceğim. Çünkü hoca konusunda da Pat diye Santos çıktı. Bakın. O yüzden görüşmeler yapılıyormuş. İşte bir takım isimler varmış. Bir bakalım, bir bekleyelim. Transfer dönemi bittikten sonra, ama niye geç bitti bu tartışılır bu. Bir kere onu net söyleyeyim. Yani transferde bazı isimlerin bitmesi lazımdı evvelden. Neden bitmiyor? Neden bitirilemiyor? Bunlar hepsi tabii ki eleştirecek noktalar. O ayrı. Ben yönetimi bu konuda eleştiririm. Ama biz transfer dönemini bir bekleyelim. Sayılı günler kaldı. Umudu koruyoruz. Yani yönetimi eleştirmedin diye söylüyorlar ya. Ben umut koruyorum. Kendi umutlarımı. Bakalım ne çıkacak. Bazılarımız da bu arkadaşlar. Bugün bir geziye çıktık. İşte oturduk. Maça baktık. Hakikaten inanılacak gibi değil. Yani dünkü yayında 16. ile 12, aramızda 12 puan vardı Murat Alpat'tı. Vallahi doğrusu Murat Alpat'tı. 2 mağlubiyette daha geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Yani düşün, yönetim şunu düşünmesi lazım ya. Hasan Arat transferler nerede diye bağırmaya başladılar. Nerede diye bağırmaya başladılar arkadaşlar. Yani bu benim bir şey söylememe gerek yok. Kendileri de zaten düşünür muhtemelen. Ama ben transferde de Ziraat Türkiye Kupası konusunda bir kez daha uyarıyorum. Antalya maçı evet daha fazla bir kadro olacak. Daha fazla geniş bir kadro olacak. Antalya maçı gerçekten Beşiktaş'ın en önemli hedef maçlarından biri. Evet, okuyorum yorumları. Valla bu işler belli olmaz. Yani o maç bir turnuva maçı gibi bir maç olduğu zaman havası farklıdır. Bu işler belli olmaz ama ben bu transfer döneminde gerekli takviyeler yapılmazsa bakın, idare edecek değil, gerekli takviyeler yapılmazsa arkadaşlar yaz transfer döneminde de aynı hatalar yapılırsa Beşiktaş'ın önümüzdeki 4-5 senesi kaybolur gider.
4-5 senesi kaybolur gider. Buradan da bir çıkış yolu bulunur elbet. Ama benim sözüm sahadaki futbolculara, artık bu kadar yani kabul etmeyin ya mağlubiyeti. Bu kadar kabul etmeyin. Yani olmaz. Bana diyorlar ki Sivas evinde iyi oynuyor. Oynayabilir. Kabul ediyorum. Ben Sivas'a saygı duyuyorum. Lakin Beşiktaş da her yerde iyi oynayacak. Her yerde fazla koşacak. Her yerde kazanmaya çalışacak. Yani Svensson'dan başka transfer yok. Ya bu takımın ne kadar, o kadar kötü bir kurgusu var ki. Dünkü yayında ne dedim size? Beşiktaş'ın kamp yaptığı otelin önünden geçtik. Ya otele böyle bir baktık. Dedim ki yani burada ne yanlış yapıldı ya geçen sene? Burada yanlış yapılan ne oldu ya? Hiç mi çalışmadılar? Hiç mi? Ne yaptınız da yani Şenol Güneş, Miguel, ekip sağlam, yardımcısı antrenör Burak Yılmaz, Eren Hoca, o bu. Yani hep işinin ehli adamlar. Nerede yanlış yapıldı ya? İnanılacak gibi değil. Çünkü benim konuştuğum hocalar hepsi takımın ciddi derecede kondisyon sıkıntısı olduğunu söylüyor. Ciddi derecede. Gücü yok. Gidemiyor. En büyük sıkıntı bu. Aynı hataların tekrarlanmaması lazım. Yani bir dahaki sene için söylüyorum. Bu sene hadi idare edilir ama arada bir gol at ya. Ben galibiyeti geçti. Taraftar gol istiyor ya. O bile yok. O bile yok. Ama bence en büyük sorun transferlerden öte arkadaşlar. En büyük sorun bu Türk futbolunun içerisindeki Beşiktaş karşıtı yapılar. Ben söylüyorum. Ben burada kimse kulağının üstüne yatmasın. Gerçekten en büyük sorun o. Akşam bir daha yayın olacak. Onu söyleyeyim. Şimdi şöyle bir 15 dakikalık bir şey çekelim dedik. Bence en önemli sorun bu. Yani diğer sorunlar öyle ve böyle yerine oturacaktır. Ama bu sorun önlem almazsan benim çocuğumu değil, onun çocuğunu bile üzerler. Onun çocuğunu bile. Arkadaşlar en büyük sorun bu. Efendim sağlıcakla kalın. Akşam tekrar görüşmek dileğiyle. Avusturya'dan selamlar.